Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Okan ve Emre ile yine bir yarıştayız. Yarışı tamamladık. Güzel bir antrenman oldu diyeyim. Yarıştan ziyade bizim için.
Ben kanırdım.
Başarılı sonuçlar elde edemedik. Okan patladı. Ben patladım. Emre çatladı.
Çatladı.
Yarışı tamamladık. Kazasız belasız sağ salim bitti. Ona şükrediyoruz. Yarıştan önce yarışta neler yaşadık? Çekebildiğim kadar çektim. Bir şarj problemi yaşadım yarıştan önce. Yarışın tamamını çekemedim. Özellikle son kısımları çekemedim. Şarj bitti. Beklenmedik bir şekilde erken bitti. Ama çekebildiğim kadarını izleyebilirsiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Yeah. Evet arkadaşlar, işte buradalar. <laughs> Kayıttayım.
Abi hoş geldin.
Merhaba tekrar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İki teker bir adam da burada. Arkadaşlar kayda geldim. Snowboard başladın mı?
Snowboard 6 yıldır yapıyorum. 6 yıldır aktif snowboard.
Yapıyorsun.
7 yıl oldu. 7 yıl evet. 2010. Hatta 8 olmuş neredeyse.
Bayağı olmuş.
Bir kış hariç her kış istisnasız ya 10-12 gün aralığında kaydım.
Aha.
Kış da dahil olmak üzere.
Süper.
Yani çok seviyorum board'u.
Ya bisiklet.
Bisikletten önceki tutkum hatta board benim.
Ya ikisi bir de ben ayrı ayırt edemiyorum yani. İkisi aynı benim için. Bisiklet 6 yıldır falan, 10 yıldır da snowboard yapıyorum. Davraz'a beklerim bak. Hiç geldim bilmiyorum.
Erzurum'a gidiyorum her sene ama hiç Davraz'a gelmedim.
Beklerim. Davraz çok farklı ya.
İsterim bir gün.
Board yapanlar için çok farklı. Orada bir tane lift var. Daha doğrusu telesiyej var. Dağın tepesine bırakıyor. Bayağı yükseğe bir yere. Hiç ezilmemiş pist. Tamamen off.
Çok severim.
Yani beklerim orada.
Memnun olurum.
Ben de çok memnun olurum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Uzun.
Uzun. İsminizi buradan bulalım. Muvafakatname imzaladınız mı?
TC.
Tamam. Bir tane ondan verelim. Muvafakatnameyi şuradan el ele verelim. Buyurun. Hoş geldiniz.
Kaydımızı yaptırdık. Yani artık dinleneceğiz. Yarın sabah da yarış var.
Ya da çubuk yok.
Yapma, yapma.
Girme öyle.
Gideriz hadi.
Girme girme. Makaraya makaraya. Yapma be. Çarpıyordum valla. Nerede? Dönüyor. Yazı yaz, yazı yaz, bir şey yap ya. Gireceğim oraya. Gir, gir, gir.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one.